Herkese merhaba değerli izleyiciler. Serbest Atış'a hoş geldiniz. 26 Kasım Çarşamba, kepengi kaldırdık. Dün akşama gidelim. Böyle başladı. Polis yine bariyerleri dizdi. Diyeceksiniz İstiklal Caddesi burası. Yine eylem mi var? Evet, eylem vardı. Dün 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günüymüş. Yani eylem yapılsa, bu tür insanlar yürüseler hiç bu kadar gündem olmayacak. Ama polis her zaman olduğu gibi yürüyüş yasak dedi. Buna rağmen kadınlar toplandı ve nitekim yürüyüş gerçekleşti. Polis de izin vermek zorunda kaldı. Ülke genelinde yine gözaltılar var. Kocaeli'de LGBT bayrağı açmazsanız yürüyüşe izin veririz denmiş. Bayrak açınca da polis müdahale etti, gözaltına aldı. Bunun bir yasal dayanağı var mı? Yok. Ama bu LGBT vesaire gibi meseleleri köpürtecekler. İleride de göreceksiniz. Anayasa değişikliği vesaire gündeme geldiğinde bu tür havuçlarla işte başörtüsü özgürlüğünü anayasal güvence altına almak, işte evlilik kadın ve kocadan oluşur şeklinde muhafazakar seçmenini referanduma giderse eğer tav etmek için bu tür şeyleri kullanacaklar. Yürüyüşlerde de yapıyorlar. Bir kadın eylemi daha böyle yine kavga gürültüyle sona ermiş oldu. Dün grup toplantıları vardı. Bahçeli meclise gelirken işte karşılama. Bahçeli dün biraz sakindi çünkü İmralı'ya ziyaret gerçekleşince o gazı da alınmış oldu. Milletvekillerine teşekkür etti. Kendileriyle alakalı sonumuz daracı olsa bile yeter ki Türkiye terörden kurtulsun açıklamaları yaptı. Kendilerini yargılanacakları konusunda da varsın <laughs> yargılasınlar ifadesini kullandı. CHP sert sözleri vardı. Siz yargılayacaksınız gidin, cukka düşkününüzü yargılayın dedi. Aslında bu yargılama meselesinin bir geçmişi var. Daha önceki çözüm sürecinde hatırlarsınız Demliler MİT'in getirdiği <laughs> Öcalan mektubunu meydanlarda okudukları için yargılanmışlardı. Sırrı Süreyya Önder'i hatırlayın. ÖzgürÖzel uzun bunu anlatmıştı. Cezayı veren de Akın Gürlek. Sırrı Süreyya Önder rahmetli diyor ki ya bana bu maddeden verme. Yarın bir gün kimse bu işlere girişmez. Buna rağmen Akın Gürlek cezayı bastı demişti. Bahçeli'nin CHP tepkisi var demiştik. Tülay Hatimoğulları da Öcalan'la görüşmeye değindi. Öcalan'ın Suriye ile ilgili önemli mesajlar verdiğini söyledi. Grup toplantısı çıkışında da tutanaklar açıklansın, komisyona bilgi verilsin. Bizim bundan talebimiz budur. Kamuoyuyla her şey paylaşılsın. Hatta bugünü kastederek grup toplantısında bilgilendirme yapılacak dendi ama komisyon toplantısı ertelendi. Büyük ihtimalle gündemden biraz düşürmek istiyorlar. Öyle sıcağı sıcağına hemen Öcalan varken tekrar komisyonun harareti tartışmalar olmasın. Biraz daha kamuoyu sindirsin. İşte bazı bilgiler kulislerde sızmaya başladı. İşte helikopterle gittiler. 2 saat 50 dakika görüştüler. Hafta sonu gidecekleri belliydi. İşte pazar günü bir yerde toplandılar. Döndükten sonra İstanbul'da Numan Kurtulmuş'la bir araya geldiler. Fotoğraf çekilmesine izin verilmemiş. Hatta Gülistan Koçyiğit kendisi bir fotoğraf fotoğrafı olsun istemiş. Buna da izin verilmediği iddia ediliyor. Ayrıca ses kaydı alınmış, tutanaklar öyle hazırlanacakmış. Adalet Bakanlığı ve MİT yetkilileri daha önceden adaya gidip hazırlık yapmış gibi böyle çok da aslında önemi olmayan ayrıntıları paylaşıyorlar. Nitekim şu an komisyon toplantısı ertelendi. Perşembe ya da önümüzdeki haftaya kalma ihtimali var. Eğer bu hafta olursa sürpriz olur. Çünkü işte farklı programlar olduğu söyleniyor. Şimdi bir komisyon var. Neticede komisyon üyeleri var. Ama diğer komisyon üyelerinin ne görüştüğünü bilmiyorlar. Diyebilirsin ki ya o zaman ziyarete gelseler de öyle bir şart yok. Neticede sadece grubu olan partilere verilmiş bir imkandı. Pek tabii ki komisyona üye olarak katılabilirsiniz ama ziyarete gitmeyebilirsiniz ama komisyonun ne yaptığını bilmeniz lazım. O yüzden şeffaflık adına ne görüşüldüğü tutanakların açıklanması lazım. İddialara göre Öcalan'ın YPG Suriye ile alakalı mesajlar verdiği, orada da nasıl bir süreçle ilerlenmesi konusunda milletvekillerine bilgi verdiği söyleniyor. Dün İBB iddianamesi, daha doğrusu İmamoğlu suç örgütü iddianamesi kabul oldu. O ayrıntılara girmeyeceğim. Biliyorsunuz binlerce yıl İmamoğlu hakkında hapis cezası isteniyor. Bazı uçuk iddialar iddianamede yer almamış ama aynı gün Yeni Şafak'a bu röportajı verdi Akın Gürlek. Burada ne söylediğini çok önemi yok. Zaten bir taraf gibi, böyle bir siyasetçi gibi konuşmuş. Fotoğrafına değineceğim. Ya bunun fotoğrafını yayınladı diye bir Twitter kullanıcısı, işte bu Piyasa Türkiye rumuzlu. Bunun ve eşinin bütün her yerde yer alan, işte SPK raporunda, gazetelerde yer alan fotoğrafını yayınladı diye adamı tutuklular, ta Siirt'e kadar takip ettiler. Hala cezaevinde. Bakıyorsun Yeni Şafak'ta fotoğrafı basılmış. <laughs> Yani sen basabilirsin ama başkası basamaz. Bu arada muhabirle yani yan yana geldiğinde muhabir de maşallah çam yarması bu yanında küçük çocuk gibi kalmış. Pek hoşlanacağı bir fotoğraf değil ama işte işine gelirse. Savcılık demişken dün yine bir skandala daha imza attı İstanbul Başsavcılığı. Önce dedi ki Birleşik Arap Emirlikleri Merkezi bir istihbarat operasyonu MİT'le koordine olarak çökertildi. İşte stratejik kurumlar savunma sanayi ile alakalı bilgi topluyorlarmış, biyolojik bilgi vesaire falan. Daha sonra bu açıklamayı sildiler. Birleşik Arap Emirlikleri'ni çıkartarak tekrar yayınladılar. Sonra bir açıklama daha yaptılar. İşte bugün basın duyurusunda bulunmuştuk. Olayın Birleşik Arap Emirlikleri ile hiç alakası yoktu. Ayrı bir açıklama yaptılar. Şimdi ülkeler zaman zaman böyle karşılıklı işte casus yakalarlar vesaire, artık o iki ülkenin ilişki durumuna göre kamuoyuna açıklanır ya da açıklanmaz. Kamuoyuna açıklanması da bir stratejidir, açıklanmaması da <laughs> ama böyle bir strateji yok. Önce açıklıyorsun, sonra siliyorsun, sonra bir açıklama daha yapıp vallahi billahi hiç ilgili alakaları yok deyip bir açıklama yapıyorlar. Yani işte devlet ciddiyeti, ayrıca Türkçesi de felaket. <laughs> Anlamak için 10 kere okuyorsun, yine bir şey anlamıyorsunuz. Kim kimi takip ediyor belli değil. Böyle savcılık ofisi şey gibi bir dönemin genelkurmay açıklamaları gibi oldu. Her gün bir açıklama yapıyorlar. Politika belirliyorlar ama bu tam bir skandal. Ya açıklarsın ya açıklamazsın böyle gösterip yani ne oldu? Birleşik Arap Emirlikleri'ni niye sildiniz birkaç saat sonra? Tepki mi geldi? Paraların önü mü kesildi? Kızdılar mı? Saraydan talimat mı geldi? Yok. Kafalarına göre iş yapıyorlar.
Kafalarına göre işin başka bir örneğini vereceğim. Bu Milli Eğitim'de 2 yıldır yapılan bir ara tatiller var biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanı demiş ki çok şikayet geliyor. Çocuk, anne ve babalar çocukları kime bırakacağız diye şikayet ediyorlar. Çocuklar dönüşte okula adaptasyonda zorluk çekiyorlar. Kaldırabiliriz. Yani eğitimde zaten her şey yazboz. Bu dünyada uygulanan ara tatiller var. Benim yaşadığım İsveç'te de ara tatili var. İşte sonbahar tatili var, spor tatili, Paskalya. Burada eğer çocukların anne babaları bırakacak yerleri yoksa okullarda imkanlar veriliyor. Ki zaman zaman işte daha üst sınıflarda sınavlara hazırlık için düşünülen, öğrenciler dinlensin falan. Dünyada uygulanan bir şey ve pedagoglar da tavsiye ediyorlar ama Türkiye'de hazırlığı, ön hazırlığı yapılmadığı için işte iyice çalışılmadan bazı kararlar alıyorlar. Daha sonra yazboz. 2 yıl tatil yaparız, sonra yapmayız. Biliyorsun 10 Kasım'a getiriyorlar özellikle. Belki sadece 10 Kasım'daki tatili bırakabilirler. Böcek ailesinin artık böcek ilacı zehirlenmesinden öldüğü nerede netlik kazandı. Yapılan otopsi raporları savcılığa gönderilmiş. Gıda zehirlenmesi olmadığı, işte fosfin gazı çok zehirli bir gaz. Nazilerin Yahudi kamplarını kullandığı iddia ediliyor. O gazın sonucunda hayatını kaybettikleri netlik kazanmış oldu. Bugün Fatih Altaylı'nın duruşması var. Eğer savcı esasa yönelik şeyini açıklayacak, kararını açıklayacak, mütalasını verecek. Eğer avukatlar itiraz etmezlerse Altaylı'nın ceza alarak tahliye olması bekleniyor. Bakalım, davayı da takip ediyoruz. Dün Amerika'da yeni bir gündem daha geldi. Witkoff, bu ekranda görüyorsunuz Putin'le el sıkışan Trump'ın Moskova özel temsilcisi, danışmanı. Onun Rus mevkidaşıyla Uşakov'la görüşürken taktikler verdiği, işte Trump'a işte barış adımı desin, Trump'ı biraz popollasın gibi Putin görüşmesi öncesi böyle taktikler verdiği, hatta Ukrayna barış anlaşması karşılığında Rusya'ya belli bir miktar toprak verilmesi konusunda da hemfikir oldukları, daha önce Gazze ile ilgili plan yapmıştık, aynısını Ukrayna için hazırlayacağız. Ama öncesinde Putin ile Trump Zelenski ile görüşmeden önce bir görüşsün, şöyle yaklaşsın vesaire gibi taktikler verdiği konuşuluyor ve bu skandal olarak nitelendiriliyor. Trump'a soruldu. Çok önemsemedi. Ya böyle şeyler bir strateji gereği, pazarlama gereği, neticede Ukrayna Rusya'ya satacak, Rusya Ukrayna'ya satacak. Böyle danışmanlar böyle şeyler yapar şeyinde mealinde sözler söylemiş oldu. Bu arada Witkoff tekrar Rusya'ya gidecek. Trump bir açıklama yaptı. Barışa yakın olunduğunu söyledi. 28 maddelik anlaşma 19'a düşmüş. Son haliyle beraber barışa yakın olduğunu söylüyor Trump. Şampiyonlar Ligi'yle bitirelim. Galatasaray Bodo galibiyeti, Ajax, Liverpool seriye bağlamıştı ancak dün evinde mağlup oldu. Union Saint-Gilloise Belçika takımından 1-0 mağlup oldu. Hakemden çok şikayetçi Okan Buruk. Galatasaray'da sakatlıklar vardı ama evinde mağlup olmuş oldu. Gecenin diğer sonuçları şu: Bodo zorlu maçta Juventus'a mağlup oldu. Juventus'ta Kenan Yıldız maçın adamı. Günün maçında da Chelsea Barcelona'yı 3-0 yenmiş oldu. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.